Sanayi Mahallesi, Sokak 3, 50 numara.
Çekil ticari ya, çekil ya. Yolu bir aç ya.
Mezarlıktan çıktılar. Yanlarında Semih'in ikizi var. Sanırım beni düşündüğünüz yere götürüyorlar.
Semih'in deposuna gidiyorlar. Orada beni deşifre edecek her şey var. Şimdilik müdahale etme. Takip et, mekanı öğren. Tamam. Ondan sonra Barca ile MKC geldikten sonra hepsini birden yok et.
Emredersiniz efendim.
Sağ sinyal versene.
Ne oldu James Bond? İki arkamızdaki araba takip ediyor diye mi? Hı? Günaydın. Yeni mi uyandın?
Çek İzbe'ye çatışalım.
Volkan. Efendim? Bak sana bir adres yollayacağım, tamam mı? Saffet'i alıyorsun, hemen oraya gidiyorsunuz. Semih'in deposunu patlatacaksınız. Ama telsizden, melsizden hiç kimseye söylemeyeceksiniz, hiçbir şeye de geçmeyeceksiniz, tamam mı? İçeriden bir şekilde bilgi alıyorlar.
Emredersin komiserim.
Hadi.
Ne yapıyorsun?
Hedef şaşırtıyorum.
Hadi. Çatışalım, benim elim kaşınıyor.
Bekle, bekle. Çok güzel bir yere götüreceğim bizi.
Abi ben insem öyle çatışsanız. İneyim mi ben? Ha? İneyim mi?
Tamamdır abla. Sen hiç merak etme. O iş bende.
İyi. Aa, dur. Hadi görüşürüz.
Sağ ol, kolay gelsin.
Siz gitmediniz mi?
Gelmişken bir yemek yiyelim dedik. Otursana. Senin mutfak takımıyla aran iyi galiba ha?
Eski mesai arkadaşım onlar benim. Restoranda çalışıyordum.
Elinden geliyor yani.
Bir gün yaparım. Siz karar verirsiniz.
Sende de ne sürprizler varmış Ateş Kız. Sana burada bir restoran bulalım ha? Sen neden böyle mesleğine hıyanet ediyorsun, böyle çay kahve satıyorsun?
Aşk olsun Feridun amca, yarama basma. Ben de çok sıkıldım zaten.
E o zaman gel seni bizim mahalleye götürelim, Fener'e.
Keşke. Ama orada dükkan kapan bir daha bırakmıyor ki, yer yok.
Oğlum hesabı getirsene.
Tamam efendim.
Hadi gel.
Nereye?
Seni bize komşu yapmaya.
Nasıl? Hemen mi?
Çıkıp camdan sıkacağım şimdi. Güzel arabam mahvolacak. Sonra ağlayacaksın MKC. Hadi.
Tamam, tamam. Bak. Geldik.
Ya bizdeki bütün yollar merkeze çıkar.
Emniyete çektiler bizi. Çabuk kaybet kendini.
Nereye geldik oğlum?
Yeni emniyete. Ya. Beyin.
Çatışmak yemedi mi?
Gereksiz çatışma en nefret ettiğim şey. Yani çatara patara kimin ne attığı, nereye attığı hiç belli değil.
Korkaksın.
Bak birazdan patronun kim olduğunu öğreneceğiz. Tamam mı? Yani şimdi ortaki elemanla neden muhatap olalım?
Ben ne yapayım abi?
Kaybol. Ben seni bulurum.
Nasıl kaybol? Polis bulduğu an beni içeri atar abi. Ben size yardım ettim. Siz de bana yardım edin. Bir şeyler yapın, kurtarın beni.
Savcıyla konuşup itirafçı yazdıracağım. İn şimdi hadi.
Eyvallah.
Efendim takibi anladılar. Hedef şaşırttılar. Bizi emniyete çektiler. Sanırım depoya başkasını gönderecekler.
Allah kahretsin. Ceren, şu emniyetin görüntülerini açar mısın? Depoya hangi ekibi yollamışlar? Adresi nasıl geçirmişler bir bakın öğrenmeye çalışın.
Hepsi offline efendim.
Orayı izlediğimi de anladılar. Allah kahretsin. Şu Amerikalılara acil durum sinyali gönder. Beni yurt dışına kaçırmak için artık helikopter mi gönderiyorlar, denizaltı mı gönderiyorlar, ne gönderiyorlarsa göndersinler. MKC ile Barca adımı öğrendikten sonra tepeme çökecekler hemen. Kaçmaktan başka çarem yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.